Merhaba arkadaşlar. Bugün destek vektör makineleri, yani Support Vector Machine dediğimiz konuyu kısaca bahsedeceğim. Support Vector Machine dediğimiz bir iki tane grup olduğunu varsayalım. A ağacı ve B ağacı şeklinde. Yeni bir noktada işte bunları belli yerlerden ayırmak. İşte Support Vector Machine tam orta noktada ayırıyorsun mesela. Low Dimension Support Vector Machine'de şu şekilde karmaşık bir yapı olduğunda art, boyutu arttırarak kimlerin kırmızı, kimlerin üçgen olduğunu çok rahat tespit etti. Burada da aynı şekilde boyutları birbirinden, A ve B ağacını birbirinden ayırarak hangisinin A bölümü, hangisinin B bölümü olduğuna çok rahat karar verebiliyor. Support Vector Machine'in şeyine birazcık şeyden başladım. Şimdi bir boyut oluşturup bu boyutlarda en iyi şekilde sınıflara ayırmayı amaçlıyor. Makine öğrenme algoritması, hyperplane dediğimiz bir algoritma. Sınıflandırma problemleri için kullanılan gözetimli makine öğrenme tekniğidir. Lineer hyperplane oluşturabileceği gibi radikal hyperplane de oluşturulabilmektedir. E şu şekilde bir boyut karmaşık yapıyı demin gösterdiğim bir üst alarak bir ayırma yöntemi oluşturur ve sınıfları birbirinden doğru bir şekilde ayırabildiği gibi ortadan ikiye bölerek de şu şekilde doğru bir şekilde ayırma yapabilir. Yani tam böyle çizme noktasını doğru tespit edip support vector machine de destek vektör machine'de doğru bir şekilde belirleyip iyi bir şekilde sınıflandırmayı sağlayan bir yapıya sahip. Mesela nasıl çalışıyor? Şimdi A ağacı ve B ağacı var. Burada bir nokta var. Support vector machine nereden çizmeli? Şuradan çizerse çok uyum olmayacak. Çünkü bu bayağı bir uzak. Buraya ise daha yakın. Burada yeni tekrardan support vector machine, support vector machine, işte marginal maximal margin classifier. Bu bir kesim yöntemi. Maximum margin classifier yaptığımızda burada mesela direkt buradan kesti ve bunu da kırmızı olarak kaldı. Sort Margin Classifier dediğimiz Support Vector Classifier olarak da geçiyor. Tam gene ortadan böldü. Bunu ise farklı bir mid classifier olarak algıladı. Çünkü bunu bu şekilde yapsaydı bu tam doğru bir tespit, doğru bir sınıflandırma olmayacaktı. Mantığı aslında birazcık bu şekilde çalışıyor.
Kernel fonksiyonu dediğimiz farklı fonksiyonları var. İşte lineer fonksiyonu, ortadan düz bir çizgi, regresyon çizgisi şeklinde ayırıp ikiye bölüyor, sınıflandırıyor. Polimon, polinom şeklinde bir sınıflandırma şekli var. De üç farklı grupları birbirinden ayırmış. Radial Basic yöntemi. Aslında günlük hayattaki en şey budur. Çünkü hiçbir grup bir arada bu şekilde düz bir şekilde durmaz. Karmaşık bir grup olur. Ve karmaşık bir grubu ayırmak için de düz bir çizgidense o topluluğun özelliklerine uygun daha esnek bir formatın daha iyi bir ayrım yapacağı düşünülür. Morph gene işte sınıflandırmada farklı yöntem kullanmış. Kısaca uygulamaya bakacak olursak e, datalarımızı yükleyelim. Gene kanser datamızı kullanacağız. Bakalım ne kadar iyi tahminde bulunabilecek. Hedefe datamızı ayırıyoruz X ve Y olarak. Verimizi eğitiyoruz. Verilerimizi standartize edelim. Test ve eğitim verilerimizi. Şimdi modelin eğitimini, S M V eğitimini yapacağız ve tahminlerimizi oluşturacağız. Birincisi test tahmini, ikincisi eğitim tahminimizi oluşturacağız. Şimdi bakalım test ve eğitim tahminlerimize. Şimdi eğitim tahminimiz nokta doksan sekiz. Bu belki overfitting ki akla getirebilir ancak test tahminimiz de yüksek oldukça aralarında manidar bir fark yok gibi duruyor. Bu noktada overfitting var diyemeyiz. İyi bir şekilde tahmin oluşturmuş diyebiliriz. Grid Search Modeling optimizasyonu ile bir optimize ettiğimiz zaman verimizi tekrardan uyumuna bir bakalım. Nokta doksan yedi oluşturdu accuracy skorumuzu. Yani oldukça yüksek bir tahmin etme becerisine sahip S M V modelimizin. Burada da anlatabileceğimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.